Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Melek. Bugün sizlerle birlikte Green'lerin büyük şehir maceralarında yaptığım birkaç kuklayı göstereceğim. 1 numara Alice Green. Alice Green'i sanırım herkes tanır. Alice Green bazen sinirli ve dövüşçü olabilir. Ama bazen de çok tatlı olabilir. Bir bölümünde Remy Remington ve Cricket'ın odasına girdiğinde büyükanne bir nihai bedel ödemelerini istemişti. Ve bu nihai bedelde öpücüktü. Bakın, sert bir şekilde girdi ama olayı yumuşak bir şekilde bitirdi. Şimdi çiziminden bahsedelim. Gördüğünüz gibi pembe elbisesini giymiş. Boynunda beyaz kolyeleri var. Saçı her zamanki gibi mavi. Elinde bastonunu da unutmamış. Nedense sanırım Cricket onu sinirlendirmiş. Kırışıklıklarını da unutmadım. Terlikleri ayağında ve siyah bir gözlüğü var. Ve aynı zamanda da elbisesinin omuzlarını örten bir yeri var. Kolları görünüyor ama omuzlarını kapatmış. 2 numara Cricket Green. Herkes Cricket Green'i tanır. Cricket Green bazen yaramaz, bazen değişik kararlar alır, bazen de çok sıkıcı bir oğlan olabilir. Bazen de fazla acayip şeyler yapabilir. Hatta bir bölümde bir yılan aldığını görmüştük. Sizce bu değişik bir şey değil mi? Yorumları yazın. Cricket Green'in en yakın arkadaşı Remy Remington'dır. Şimdi Cricket'ın üstünden bahsedelim. Cricket her zaman gibi mutlu bir pozisyon almış. Sanırım Remy'ye el sallıyor. Yüzünde minik bir tebessüm var. Aslında minik demeyelim, kocaman bir tebessüm var. Her zamanki gibi saçları kısa ve yanlarında kısıtlı bölgeleri de duruyor. Üstünde bir tulum ve tişört vardır. Tulumunun bir cebinde kurbağa taşır. Cricket Green bazen çok değişik olmasına rağmen bazen de çok da sevecen bir çocuktur. Bize bazen tuhaf sahneler vermişlerdir. Mesela Serap bölümü. Serap bölümünde bir çöp kovasını ve bir stop yani dur yazılı bir tabelayı sevdikleri iki tane basketbolcuya yaptılar.
Sırada yani 3 numaramızda Tilly Green var. Tilly Green tuhaf bir kızdır. Hatta tuhaf olduğu bellidir. Bir bölümünde bir kuş annesi olduğunda solucan yemiştir. Ve aynı zamanda da bunu Billy Green yani babası görmüştür ve çok iğrenmiştir. Gerçekten ben de biraz iğrendim. Siz iğrendiniz mi? Bunu yorumlara yazın. Şimdi Tilly'mizden bahsetmeye başlayalım. Tilly'mizin kısa siyah saçları var. Her zaman gibi omuzları kabarık, kısa bir elbisesi var. Ayaklarında yeşil ayakkabılarını giymiş ve ellerini mutlu bir şekilde açmış. Çilli olan Tilly Green bir şeye gülümsüyor. Acaba yeni arkadaşı Andromeda mı geldi? Hiç bilmiyorum. Sırada yani 4 numaramızda Bill Green. Bill Green'i sanırım herkes tanır. Birçok bölümde onu gördük. Billy Green'imiz bazen karar vermekte zorlanan ve babalık görevini iyi istenmeye çalışan, yemek konusunda gerçekten biraz takıntılı olan veya kurallara çok ama çok önem veren bir babadır. Kendisi Alice Green'in oğlu ve Tilly ve Cricket Green'in babasıdır. Şimdi Bill Green'den bahsetmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi her zaman gibi yeşil bir tişört giyiyor. Kolları yırtık. Bir parmağını kaybetmişti. Orayı da çizdim. Ama eli burada olduğu için görünmemesi normal. Ayakkabıları her zaman gibi çamurlanmış. Şort da berbat. Şapkası duruyor ve bir konuda kararsız kalmış gibi görünüyor. Ağzı açık bir şeyler düşünüyor. Acaba derin derin ne düşünüyor? Cricket yine onu bir şey mi zorladı? Aynı Cricket'ınki gibi kafasında kestirdiği yerin izi duruyor. Sırada Bill. Yine bir Bill ama başka bir yerde. Hatırlarsanız Esrarengiz Kasaba'da Bill son bölümde sanırım evet 3. sezon sanırım ya da 2'ydi sanırım 3'tü. Son bölümünde onu Esrarengiz Kasaba'daki Mabel ve Dipper Pines onu yenmişti. Ama aklıma takılan bir soru var. Bunu Berk Yüksel'in veya Neko'nun cevaplandırmasını istiyorum. Tabi ellerindeyse.
Acaba onun heykelleri, gerçekleri bir ara göstermişlerdi bir videoda. Gerçekten vardı. Sizce Bill eskiden de yaşamış mıydı? Yoksa birisi esrarengiz kasabaya gidip oradan Bill Grimm'in, yani Bill'in oradaki o heykeli görüp öyle bir film veya çizgi film diyelim yaratmış olabilir mi? Sizce fikirlerinizi yorumlara yazın. Şimdi Bill'den bahsedelim. Bill, Tuhaflıklar Kıyameti'nin başbakanı gibi bir şey bu. Yani başkomutanı diyelim biz. Her zamanki gibi siyah bir papyonu var. Her zamanki gibi uçuş pozisyonunu almış. Kafasında minik, uzun ve büyük bir şapkası var. Ama eni biraz küçük gibi. Her zaman gibi tek gözü var ve her zaman gibi piramit gibi kare kare. Hatırlarsınız, yani izleyenler bilir Monster Ball'ı. Yani canavar kasabası. Orada herkes görmüştür. İşte buradaki Bill. Ama benim Grimm'lere koymam nedeni acaba oradan ölüp buraya gelmiş olabilmesini düşünmem. Sizce bu güzel düşünmüş müyüm? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, bugünkü tanıtımım bu kadardı. Yorumlara yazmayı, videoyu duraklatıp yapmayı, görselleri açıp sizin de çizmeyi, hatta bu kuklaları yapmayı bir sonraki videomda göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı, videomu paylaşmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.